Değerli basın mensupları, ekranları karşısında bizleri izleyen kıymetli vatandaşlarımız. Biz eğitimciler sınıfımızdaki her bir öğrencinin gözünün içine bakar, derse öyle, öyle başlarız. Bunun böyle devam etmesi ve okulların yüz yüze eğitimle açılabilmesi için herkesi sorumlu olmaya davet ederek okulları birlikte açacağız dedik ve bu sorumluluğu paylaşalım istedik. Bu süreçte Milli Eğitim Bakanlığı olarak bizler okullarımızın sağlık ve güvenle açılabilmesi için sınıfların sosyal mesafeye göre ayarlanması, dezenfektan, maske tedariği, fiziki ve sosyal yeterlilikler hususunda tüm detayları çalıştık. Hazırlıklarımızı ve standartlarımızı da tamamladık. Uzun süreden beri Sağlık Bakanlığımızla ve Bilim Kurulumuzla Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaptığımız görüşmeler neticesinde 2020-2021 eğitim öğretim yılına nasıl başlayacağımızla ilgili de kararlarımızı olgunlaştırdık ve devam ediyoruz. Bilim Kurulu'nun tavsiye kararları neticesinde aşamalı ve seyreltilmiş bir modelle 2020-2021 eğitim öğretim yılına da başlıyoruz. Buna göre 31 Ağustos 2020 tarihinde okulları uzaktan eğitimle açıyoruz ve öğretim yılımıza da bu şekilde başlamış oluyoruz. 21 Eylül'de Bilim Kurulu tarafından tavsiye edilen sınıflarda aşamalı ve seyreltilmiş şekilde yüz yüze eğitiminde başlamasına karar vermiş bulunuyoruz. Dileyen özel okullar tabii ki 17 Ağustos pazartesi günden itibaren uzaktan eğitim araçlarıyla eğitim faaliyetlerine başlayabilecek. Yüz yüze eğitim alamayan öğrenciler eğitimlerine uzaktan eğitim araçları ile de devam edecekler. Uzaktan eğitim araçları kendi kademelerine uygun içerikler çerçevesinde EBA televizyon kanalları, kendi öğretmenleriyle yaptıkları canlı dersler ve bu derslerin devamında EBA internetin içeriğindeki bir takım konulardan da oluşuyor. Ayrıca hazırlanan destek materyalleriyle de öğrencilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Değerli veliler, okullarımızı açtığımızda öğrencilerimize, öğretmenlerimize, okullarımızın destek personeline, servis sürücülerine varana kadar okullarla ilgili herkesin sağlık durumu HES kodları marifetiyle de takip altında olacak.
Ailesinde ya da yakın çevresinde virüs tanısı konmuş kişiler bu sistem sayesinde tespit edebilecek ve gerekli önlemler de alınacaktır. Servislerde, okul bahçesine, binasına girişte, ders başlayana kadar maske ve benzeri hususlardaki standartlarımız da daha önce hazırladığımız bu kontrol kılavuzu çerçevesinde belirlenmişti. Bu kılavuz çerçevesinde de hem öğrencilerimiz için, hem öğretmenlerimiz için, hem de velilerimiz için bir takım rehberler, kılavuzlar hazırladık ve bunların ne şekilde uygulanacağının ayrıntısını da devam ettireceğiz. Teneffüslerde ve benzeri durumlarda neyi nasıl yapacakları konusundaki standartlarda bu kılavuzlarda yer alıyor ve zamanı gelince de çok ayrıntılı bir biçimde bunları da açıklayacağız. Maske tedariği elbette bakanlığımız tarafından da sağlanacak. Okullarımızın hijyen standartlarını geliştirmek üzere de çalışmalarımızı çeşitli kurumlarla devam ettiriyoruz. Bu kapsamda okullarımızın uyması gereken hijyen standartları konusunda bir takım kılavuzları daha önce de hazırlamıştık. Biraz önce gösterdiklerimde söz konusu. Peki bu standartların uygulaması nasıl denetlenecek, nasıl kontrol edilecek? Bunlar için de 2000 denetmenimiz şu anda sahada ve okullardalar ve her bir okulumuzun standardını gözden geçiriyorlar. Öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz ve velilerimiz için de hazırlanan bu kılavuzların takibi işlemi de öğretmenlerimiz tarafından, yöneticiler tarafından devam ettirilecek. Bu konuda okulun ilk haftasında da özel bir uyum programı ortaya koyacağız. Yani öğretmenlerle ilgili daha önce bir çalışmamız olacak ama çocuklarımız için de bir hafta boyunca uyum çalışmaları konusunda açıklamalarımız devam edecek. Okulların hijyenini sağlamak için temizlik ve güvenlik personel alımları da süratle devam ediyor. Salgın şartları nedeniyle de bu personelin sayısında artışa gitmiş bulunuyoruz. Okullarımızla ilgili bütün ihtiyaç kalemleri de tek tek çıkarılmış ve hangi il düzeyinde, hangi ilçe düzeyinde, hangi okul düzeyinde nelere ihtiyaç olduğu da çok somut olarak ortaya konulmuştur. Bunların takibi de devam ediyor. Buna uygun şekilde okullarımıza mali destek vermek ve diğer teknik destekleri sağlamak için de gereken planlamaları yaptık. Bu hafta içinde il müdürlerimizle de bir toplantımız var ve her bir ilimizi kendi durumunu dikkate alarak da tek tek ele alıp inceliyoruz. Kısa zaman içerisinde öncelikli okullarımızdan başlamak üzere bu destekler de okullara ulaştırılacak. Ayrıca bakanlık bürokratlarımız çeşitli illerde gruplar halinde risk analizlerine katılacaklar ve o illerdeki çalışmaları takip etme imkanı bulacaklar. Yani sahadayız.
Bu çalışmalarla Bilim Kurulu'nu da bilgilendirmeyi ve önümüzdeki yol haritasını ortaya koymayı planlıyoruz. Yani biz bakanlık olarak tüm süreç boyunca sahada ve okullarımızda olacağız. Çocuklarımın ve öğretmenlerimizin 31 Ağustos itibariyle başlayacak eğitim öğretim yılını şimdiden kutluyor. Okullarımızda buluşmak ve yüz yüze eğitime de bir an önce başlamak temennisini iletmek istiyorum. Toplumun her bir bireyini salgınla mücadele kapsamında da sorumluluk almaya davet ediyorum.
Sorumuz olabilir mi?
Teşekkürler. Buyurun.
Aşamalı, yani kademeli olarak açılacak okullar dediniz 21 Eylül Bilim Kurulu tavsiyeleriyle.
Evet.
Hangi sınıflar efendim? Anaokulu ve ilkokul birinci sınıflarla başlanacağı söyleniyor ama.
Şimdi bakın 21 Eylül'den itibaren yüz yüze eğitimin başlaması konusunda Bilim Kurulumuzun bir tavsiyesi oldu. Ve hangi yaş gruplarında öncelikli olarak başlayacağı hususunu da yine bilim insanlarının tavsiyeleri doğrultusunda belirleyeceğiz. Ve zamanı geldiğinde bunu muhakkak surette ayrıntılarıyla paylaşacağız.
Bir diğer sorum da önümüzdeki sene sınava girecek öğrenciler için ayrı bir planlama yapılıyor mu?
Tabii ki bu sınava giren öğrencilerimizle ilgili olarak müfredat içeriği ve onlara yönelik olarak yapılacak destek çalışmaları konusunda planlamalar yapılıyor.
Efendim, özel okullarda okulların eğitimi 17 Ağustos'ta başlayabildiğini söylediniz, başlayacağını söylediniz.
Evet. Uzaktan eğitimle. Tabii ki dileyen özel okullarda, evet.
Yüz yüze eğitimi yapabilecekler mi? Çünkü onlar fiziksel hazırlıklarını da tamamlamışlar.
Şimdi biraz önce ifade ettim. Bilim Kurulu'nun tavsiye kararı 21 Eylül'den sonra yüz yüze eğitimin başlaması şeklindeydi.
Efendim, seyreltilmiş eğitimi biraz açmanız mümkün mü? 21 Eylül'den sonra kademeli ve seyreltilmiş arasındaki farkı daha iyi anlayabilmeleri açısından.
Şimdi biz aşamalı ve seyreltilmiş derken aslında belli sınıf düzeylerinin öncelikli olarak açılmasından ve derslerin ve konuların seyreltilmesi, yani tam olarak içeriğin tümüyle yüz yüze aynı saat ve süre içerisinde değil de belirli konuların belirli noktalarının özellikle ve öncelikle işlenmesini kastediyoruz. Peki seyreltilme sonucunda oluşabilecek açık nasıl giderilecek? Elbette uzaktan eğitimle, canlı dersler vasıtasıyla ve EBA televizyonları vasıtasıyla giderilecek. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.